Merhaba, yine birlikteyiz. Çok sıcak bir gün. Sizi serinletmeyi düşündüm. Ama öncelikle bu sıcak günde bazı şeyler var size hatırlatmak istediğim. Bunlardan biri, bizim programlarımız daha çok canlarımızın yanındaki büyükler için, yetişkinler için. Ama çocuklar kuşkusuz izleyebilirler. Herhangi bir sakınca yok izlemelerinde. Amacımız yetişkinlere kılavuzluk etmek. Kuşkusuz onlar da çok şeyler biliyorlar ve başka bir şeyler ekleyebilirler. Ama hem film dili hem de resimli kitaplardaki görsel malzeme üzerine biraz kılavuzluk etmeye çalışıyoruz. Çocuklarla birlikte okursanız kitapları kuşkusuz onlar için çok güzel olacak. Çünkü nitelikli bir zaman geçireceksiniz. Şimdi bu sıcak yaz gününde nasıl olup da üşüyeceğiz derseniz, evet, bir kış gecesine götürüyoruz sizi. Ve hemen şunu söylemek istiyorum. Bu kitabın var olduğundan beni haberdar eden Sayın Asalet Erten'e çok teşekkür ederim. O önermişti kitabı ve gerçekten çok sevdim. Bir kez daha anımsatmak istiyorum diğer videolarımı izlemeyenler için. Sadece çok sevdiğim için ve değerli bulduğum için burada bu kitaplar üzerine konuşmayı seçiyorum. Herhangi bir yazar, çizer ya da yayın eviyle hiçbir bağlantım yok. Reklamdeğil yani. Çok seviyorum ama. Kendi torunlarım da olduğu için çocukları çok seviyorum ve e, kitapları da seçiyorum. Bu sevgi çok önemli. Şimdi soğuk mu soğuk bir kış gecesi. Evet, sıcak sobanın başında oturan bir kızımız var. Bu kitaptaki görselleri anlatırken e, bence, yani şimdi biraz daha size tekrar göstereceğiz. Vurgulanması gereken en önemli şey dışarısı buz mavisi. Yani o maviye dönüşür ya buz. E, Karlar Ülkesi'nde de hep konuşmuştuk. E, ama içerisi çok sıcak ve çizer e, bu sıcağı bize şöyle hissettiriyor. Her şeyin, her nesnenin ve kişinin çevresinde böyle kırmızı bir e, hale var. Onlar sıcacık işte evlerinde otururlarken, evet, anneanne Bir yandan gazete okuyor. Şimdi daha farklı bir şey söylemek istiyorum renklerden. Anneanneye gazete okutturduğu için yazara teşekkür ediyoruz. Çünkü anneanneyi böyle iş yaparken, örgü örerken göstermemiş. Okumak bilgiyle ilgili bir eylem. Ee, okurken gösterdiği için ve anneanneyi, dolayısıyla kadını o geleneksel rollerden çıkarttığı için yazara da bir teşekkür gönderelim. Ee, ama çocuğa bunu bir şekilde anlatabilirsiniz. Anneanneler de okumayı çok sever. Onlar da işte gazete okuyorlar gibi açıklamalar olabilir. Şimdi rüzgar esiyor. Vuu, rüzgar esiyor. Evet. Ve yazar e, kitaptaki kahramana o sesi işte dinlemesini söyleyecek. Soğuktan burnumuzu dışarı çıkaramaz olmuştuk. Sobanın ısıttığı oturma odası ise sımsıcaktı. Böyle iki ayrı sayfa var ve ikisinde de o buz mavisi başak. Yani içerinin sıcağı çok küçük bir parça olarak var. Gösteririz yani size tekrar. Burada soğuğun ne kadar yoğun olduğunu, ne kadar çok çok soğuk olduğunu yani anlatmaya çalışıyor. Belki burada çocuğa neden iki sayfayı da bu kara kışı temsil etmek için işte kullandığı sorulabilir. Ve ev ve o kırmızı çerçeveler çok kaçta biri diyeyim iki sayfanın neredeyse onda biri. E, görsellikle ilgili bu çocuklara öğretilebilir. Yani öğretmek e, sözcüğünü de çok sevmiyorum ama çocuklar da aslında her şeyi biliyorlar. Tartışmaya açılabilir diye söyleyeyim isterseniz. Daha sonra dedeyi görüyoruz. Dede e, anneanne gazete okurken e, başka bir şey yapıyor. Belki daha çok kadınlardan beklenen bir şeyi yapıyor. Bu da yine yazara bir teşekkür göndermemize sebep olacak. Çünkü sobanın üstünde bir şeyler kızartıyor. Böylece yazar hem dedeyi hem de anneanneyi geleneksel rollerinden çıkartıp işte bunu erkek yapar dediğimiz şeylerin dışındaki bir yere götürmeyi başarmış oluyor ki bu da çok güzel. Sonra sesleri dinlemeyi öneriyor kitap. Rüzgarın sesi.
Bu. Bu kitaba neden çok önem verdim? Sesle ilgili bir kitabımız daha olacak. Ee, şöyle, neden önem verdiğimi açıklayayım. Çünkü biz duyduğumuzu sanıyoruz. Aslında yanılsama içindeyiz. Biz duymuyoruz. Söylenen pek çok şeyi, çevremizdeki pek çok sesi duymuyoruz. Gerçekten duymuyoruz. Ben bu kitabı okurken kendim evde sesleri dinledim ve o çalar saat var, duvar saati var. Onun sesini ve onun sesinin ne kadar estetik olduğunu tekrar fark ettim. Ama başka şeylerle uğraşırken, evin içinde koştururken o sesi duyamıyoruz. O sesi anlamlandıramıyoruz. Duymaktan kastım gerçekten duymak ama. Gerçekten duyduğumuzda onu anlamlandırabiliyoruz. Yani şimdi kuşlar ötüyor, şimdi rüzgar vuu diye esiyor. Böylece kitap dinlemeyi öğretiyor. Bu açıdan gerçekten çok önemli ve çok güzel bir kitap. Şimdi işte yağmur damlaları şeye vuruyor, cama vuruyor. Dede mısır patlatıyor. Mısır, patlayan mısırın sesi. Ya buna kulak vermeyi öğretiyor kitap. Bu açıdan çok güzel. Ee, yağmurun sesini dinlemeyi öğretiyor. Ve dışarıdan gelen işte köpeklerin seslerini, e, pek çok sesi dinlemeyi öğretiyor. Bu sesleri çok iyi bir şekilde duyduktan sonra, yani onların farkında olduktan sonra seslerin resimlerini yapmayı öneriyor. Bence bu çok e, önemli bir şey. Çünkü özellikle çocuklar için e, örneğin kuş sesini duyduk. Biz büyükler daha soyut düzeylerde kalabiliriz. Ama çocuğun somuta olan, yani merakını somutla anlayabileceğini düşünürsek resim yaptırması gerçekten çok güzel. Ve bunu da göstermek için e, e, resim yapıyor. Kendisi bembeyaz bir kağıt alsam seslerin resmini yapabilir miyim diye başlıyor ve seslerin gerçekten resmini yapmaya başlıyor.
Zaten yani şunu söylemek istiyorum. Ses gerçekten yaşamın odağında. Yaratılışta ses vardı, önce ses vardı. Ben bunu deneyimledim. Bu tür deneyim için bir geziye katıldım ve işte Kavaklıdere civarında bir yerden Kurtuluş Parkı'na kadar hiç konuşmadan bir grup yürüdük. Sadece kentin seslerini dinledik ve o zaman ne kadar çok ses olduğunu fark edebiliyorsunuz. Zaten kitabın sonunda diyor ki bu kış gecesi bir ses bahçesine döndü. Ee, ses bahçesi, bu tanımlamayı da ben gerçekten çok sevdim. Çünkü o soğuk kış gecesinde o kadar çok duyulabilecek ses var ki ve bu seslerin her birinin resmi de yapılabilir kuşkusuz. Ve çocuklar için çok güzel bir deneyim. Birlikte sesleri dinleyip onlardan o seslerin resimlerini yapmasını isteyebilirsiniz. Ee, ama özellikle e, şunu vurgulamak istiyorum. Ee, seslerin resmini yaparken e, şu görsel de benim çok hoşuma gitti. Yani e, bir hareket var. Bir gemiyi yüzdürür gibi bir hareket var seslerde diye betimliyor. Ve e, gece bir ses bahçesi olabilir mi? Bize bir soru yönlendiriyor. Bize sorunun yönlendirilmesi çok önemli. Çünkü doğrudan okura sormuş oluyor bu soruyu. Sözü okura, yani izleyene, her neyse yönelttiğinizde ondan bir yanıt bekliyorsunuz. Bu da katılmaya çağrı. Gel katıl, yani bu etkinliğe gel katıl diyor kitap. Ee, ve daha sonra e, gece bir ses bahçesi olabilir mi dedikten sonra e, yine çocukların yanındaki yetişkinler için bazı önerilerde bulunmuş. Örneğin e, sizin de böyle anımsadığınız bir kış geceniz var mı? Seslerin rengi var mı gibi. Biz yetişkinler için de çok e, bence yararlı bu kitap. Evet, e, ses haritası yapmaya ne dersiniz? on beş dakika için işte hiç ses çıkarmadan bir yürüyüş yapın önerisi var ki biz yani herhalde ondan daha uzun bir süre, çünkü Kavaklıdere'den Kurtuluş Parkı'na kadar e, yürümüştük. John Cage diye bir besteciden söz ediyor. O da e, yani sesler durduğunda hangi sesleri duyabiliyoruz e, sorusundan kalkarak e, bir deneyim yaşatıyor okura. Ve e, Size ya bu soruyu yönelterek sizin bir hikayeniz, sizin bir ses resminiz var mı? Gelin siz de buna katılın. Ve e, gerçekten kulaklarımız iyi işitir mi diye soruyor. Hayır, pek işitmiyor. Çoğu şeyi kaybediyoruz. Hani böyle bir deneyim yaşadıktan sonra ben bunu keşfetmiştim açıkçası. Ama o genç arkadaşımın bir araştırmasıydı ve biz denek olarak katılmıştık. Sonra Kurtuluş Parkı'nda işte herkes duyduğu sesleri paylaşmıştı ve konuşmuştuk deneyim üzerine. Şunu söylemek isterim, ilk kez belki seslerle ilgili farkındalığım orada oluşmuştu. Ama bu kitabı görünce gerçekten çok e, çarpıldım. Çok hoşuma gitti. Ve çocukların mutlaka bu kitapla bir ilişki kurması gerektiğini düşündüm. O nedenle e, bu sıcak yaz gününde e, soğuk bir kış gecesini e, gündeme aldım ve programa koydum. Eğer bizi dinlediyseniz ve bizi seviyorsanız lütfen abone olun ve bizi takip edin ki biz yani daha çok büyüyelim, daha çok kişi bizi takip ettikçe e, algoritmamız büyüsün ve e, Sine Çocuk yazıldığında hemen karşınıza çıkabilelim. Bazen çıkamayabiliyoruz çünkü bu kanal çok yeni. O nedenle çok rica ediyoruz sizden. Ve e, abone olursanız çok seviniriz. Bunu her zaman tekrar tekrar söylüyoruz. Umarım sizi bıktırmadık. Ses konusu devam edecek. Önümüzdeki paylaşımda yine sesler olacak. Böylece yani bir konumuz var farkındaysanız her zaman. Üretken bakış vardı. Sonra bu konulara yeniden dönebiliriz ama sizi sıkmamak için sürekli olarak işte resimli kitaplarda saçlar, resimli kitaplarda sesler. Aynı şeyi ama numara veriyoruz. Daha sonra yine sesle ilgili bir kitaba dönebiliriz. Ama en az iki tane paylaşım yaptıktan sonra. Çok teşekkürler. İyi ki varsınız, iyi ki bizi dinlediniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.